Merhaba arkadaşlar ve kıymetli ustalar. iki bin sekiz yüz altmış üç sayılı Kültür ve Tabiat Varlıklarını Koruma Kanunu kapsamında izinsiz kazı suçtur. Şimdi bugün çalışmayı ben, herhangi bir çalışma yok. Bugün bu cihazı ben size anlatacağım. Çünkü hocamla artık buna karar verdik. Bu cihazın hazırda olan bir prototipi var. Bu cihaz biraz garip bir cihaz. Nasıl garip? Ben bunu daha önce kimsede görmedim ve bunu göğsümü gere gere de anlatabilirim. Ee, bu cihazın garipliği şurada. Ee, probunu iki farklı yöntemle kullanabiliyorsunuz. Ee, şurada önce cihazı anlatayım, sonra daha farklı bilgiler vereceğim. Ee, burada şu kısımda probu e, uç kısma taktığınızda bu cihaz e, önce sıfırlanıyor. Nasıl sıfırlanıyor? Bu böyle diğer gradyometrelerde falan göremeyeceğiniz bir şeydir. Sıfırlamayı bir metalle ya da isterseniz yanınızda varsa bir altınla da yapabiliyorsunuz. Ve topraktan da referans alıyorsunuz bunun için. E, cihazı önce sıfırlıyorsunuz. Daha sonra cihazla arazide e, şüphelendiğiniz bölge üzerinde geziyorsunuz. Gezme esnasında burada ekranında e, boşluk, gümüş, e, altın ya da buna benzer bilgiler görüyorsunuz. Ee, örnek veriyorum, boşluğunuzu tespit ettiniz. Varsa bir değerli metal tespit ettiniz. Şimdi işin çok güzel kısmını söyleyeceğim size. Ondan sonra probu çıkarttınız ve alt tarafındaki girişe bağladınız. Daha sonra e, konumu değiştiriyorsunuz. E, ardından başlangıç ve bitiş noktanızı belirtebiliyorsunuz. E, ister otomatik ister darbe şeklinde çalışmanızı buradan alabilirsiniz. Şimdi bu cihazın artı avantajı ne? Araziye giderken yanınızda bir laptopa ihtiyacınız yok mesela. Götürmeyebilirsiniz. Neden? E, çünkü bu cihaz sekiz adet datayı hafızasına alabiliyor. E, yani bu gördüğünüz cihazı bir montun iç cebine koyabilirsiniz veya yan cebine koyabilirsiniz. E, o kadar büyüklükte bir cihaz bu. E, arazide herhangi bir şekilde elinizde bir laptop, tablet, bunlarla alakalı bir sıkıntı yaşamayacaksınız. E, özellikle ben gibi birisi mesela bunu kesinlikle e, kullanırım. Niye kullanmayayım? Yani bunu dışarıdan bakıyor gözüyle söylüyorum bunu. Ee, Burada mesela ben her zaman diyorum gradyometreler değerli metali görmez. Kesinlikle görmez. Mavi boşluğun içerisinde belki daha koyu bir eksi değer alırsanız onu değerlendirmeniz gerekebilir. Lakin bunda değerli metal bilgisi alabiliyoruz. Nasıl alıyoruz? Probu başlığına değiştirdiğimizde, yani bir alan tarama e, tipine getirdiğimizde e, alttan aldığı bilgiyi ekrana yansıtıyor. E, bunun başlangıç ve bitiş noktasını belirliyor olabilmesi bizim için e, aslında bulunmaz bir nimettir. Neden? Şimdi e, Visualizer programında açılabiliyor datası ve kendi yazılımı da ayrıca var. Burada e, biliyorsunuz hangi gradyometreyi Visualizer'da kullanacak olsak illaki bir hayali data gelir. E, test alanlarında bu tabii ki e, testleri başarıyla geçtiği için artık bunda bir karar kıldık. Aslına bakarsanız ben hocamı rezistivite konusunda ikna etmeye çalışıyordum da e, ilk adımda rezistivite zaten insanların çok zor anlayabileceği e, bir cihazdır. E, biraz daha hani gradyometreden ziyade bilgi gerektirir rezistivite kullanmak ve rezistiviteyi kullanmak biraz zahmetlidir. E, elektrotları çakacaksın, kablosunu geleceksin. E, tamam data alma konusunda rezistivitede bir sıkıntı yok mesela. Bunda zahmet var. Ne kadar zahmet var? Diğer gradyometrelere göre o kadar da yok. Avantajı e, bu gezdiğiniz arazi içerisinde kendinize belirlediğiniz o alan içerisinde öncelikle sinyallerin neyle alakalı olduğunu görebileceksiniz. Probu uç tarafa yerleştirdik. Ben bunların hepsini zaten yakın tarihte e, arazi çalışmalarında, test alanları çalışmalarında hepsini tek tek göstereceğim. E, cihazımız hani şükürler olsun herhangi bir test alanında kalmış değil. E, bu beni ziyadesiyle mutlu etti. E, bunun sonrasında yapılacak bir şey varsa arazi çalışmalarıdır. Arazide e, ben eğer ki bir e, küçük çapta bir yığmanın üzerine çıkıp size e, oda, boşluk e, ve buna benzer diğer anomali bilgisini bu cihazla e, muhtemelen haftada iki kez falan e, bir arazi bilgilendirmesi yapacağım cihazla alakalı. Çünkü artık cihazın üretimi başlıyor. E, buna neden kafa yorduk, neden böyle bir şeye kalkıştık onun bilgisini vereyim. E, bana çok cihaz soran var.
Ee, neye kime yönlendireyim bilemiyorum. Hani diyeceğim kardeşim çok param varsa git bir G P R al derim. Niye? Çünkü en doğru bilgi G P R. Kullanabilirsin. Datalarında takılırsın illaki ama birçok uzman var G P R konusunda. Yardım alırsın. Ben bile G P R datalarını takip ede ede bir datasını gördüğümde burada kesin bak şurada bu şu var, burada bu var diyebilecek konuma gelmişim. Ben uzman mıyım? Değilim. Ama cihaz dataları konusunda fazlasıyla mesai harcıyorum. Ee, onun dışında bilgisi biraz daha fazla yüksekse git bir Restivity al derim. Yani sıralamada e, G P R ile aynı konumda e, doğrusal bir bilgi alma konusunda tabii ki Restivity on numara bir cihazdır. E, G P R biraz pahalı olduğu için kimseye bir şey diyemiyorum. Yani cihaz tavsiyesinde bulunacak insanın en fazla cihaza ne ödeyebilir? elli bin, altmış bin taş çatlasın o kadardır. E, G P R bugün e, bir ustamızdan, hocamızdan bir bağlantıya girdim. Çok kısa sordum. dokuz bin yüz dolar fiyat verdi. E, tabii adam emek harcamış. Bunun üzerinde e, çok fazlasıyla kafa patlatmış ki e, mesela o cihaz aslında dokuz bin yüz dolar değildir de o emeğe karşı gösterilmesi gereken bir saygı vardır. Onu da hak ediyordur o. E, bu üretim işleri biraz e, sıkıntılıdır. Allah bilsin adam cihazı çıkartana kadar kaç tane kart çöpe attı veya kaç e, işte entegreyi yaktı Allah bilsin. E, tabii bunların da bir maliyeti olacak. E, şimdi e, bu da hocamın e, uzun süreli bir çalışmasının e, karşılığıdır. Cihaza ziyadesiyle güveniyorum. Özellikle yakın zamanda e, arazi çalışmalarımla bana cihaz soran o kitlenin de güvenini kazanacağıma yüzde yüz eminim. E, yine ilerleyen dönemlerde farklı bir cihaz daha çıkartmayı düşünüyoruz ama e, ilk adımda bunun hem e, pratikliği, yani çok kolay kullanılması ve e, araziye giderken illaki yanında bir laptop götürme gereği veya Windows tablet gibi e, bir şey götürmene gerek yok. Cebine koyarsın, gidersin arazide bakarsın, yaparsın işlemini. Çekilirsin kenara. Ne bileyim bir işte merkezde bir yere gidersin, evine dönersin. Atarsın datanı. Güzel tarafı, yine bir iyi tarafı daha var. Hem Bluetooth hem de R S otuz iki bağlantısı var cihazın.
Ben bilmiyorum ama Bluetooth'a zaten birazcık karşıyım her ne olursa olsun. Bir verinin, datanın ben eksik geldiğini düşünüyorum Bluetooth yöntemiyle. Ee, R S otuz iki her zaman için e, biraz daha güvenilir geliyor bana. E, ne olacak? En fazla bir R S otuz iki to U S B çeviriciyle e, bu işlem çok da kolay olur ki ona da ihtiyaç olmaz. E, bunun çevrilmiş bir şekilde U S B bağlantısı cihazda mevcut. E, birçok yönden kolaylık ve birçok yönden pratiklik e, adına çok güzel bir e, cihaz hazırladı hocamız. E, çok yakın bir zamanda size bu arazi bilgilerini vereceğim. E, ve daha sonra e, bunun satışı hakkında da özellikle e, kolay elde edilebilecek bir fiyatla karşınıza çıkacağız inşallah. E, herkes gibi bizim de bir para kazanma gibi niyetimiz var. Ama şöyle var, elhamdülillah hani şu anda ben kazansam neyi kazanmak isterim? E, geçimim şu an yolunda elhamdülillah, hiçbir sıkıntım yok. Ee, ama etrafta o kadar çok bilgi kirliliği ve çöplük cihaz var ki e, hayali data atan cihaz çok. Yani e, var bir abimiz var, adam almış i yüz altmış. Dataya bakıyorum, ne diyeyim yani ben bu datayla hiç hareket edilmez. Yani çay kaşığıyla bile toprağa el atılmaz. O datayı gördükten sonra. Ee, data şöyle bir şey vardır, özellikle fütüreler için geçerli. Tabii ki gradyometreler bunlar için geçerli. Ee, bir çekim, iki çekim, üç çekim kuralı vardır. Bu üç çekimde de eğer ki bilgiyi aynı şekilde, datayı aynı şekilde alıyorsan gözün korkmayacak. Tabii hedef varsa. Aynı yerde boş bilgiyi alıyorsan yani boş işlerle uğraşmayacaksın. Eğer ki hedef varsa üç çekimde de aynı datayı çıkartabiliyorsan artık orada düşünmen gereken herhangi bir şey yoktur. Geriye kalan fiziksel eylemlerdir. Ee, tabii ki bir izinsiz kazı e, olması çok sevimsiz olur gerçekten de. E, çok ağır yaptırımları var, bilginiz olsun. Bununla alakalı olarak da tabii ki çalışmalarınızı buna göre yönlendirmenizi size şiddetle tavsiye ederim. E, cihazda e, kullanıcıyı mutlu edecek e, belli başlı noktaları anlattım. E, pratik olması ve küçük bir cihaz olması, e, cihazı yani bir ceketin, ceket, bir montun iç cebinde falan rahatlıkla e, gezdiriyor olabilmeniz. Bunu kullandığınız esnada, kullanacağınız esnada e, sizin yanınızda bir laptopun olmasına hiçbir şekilde lüzum yok. Dediğim gibi tam sekiz kaydı hafızasını alabiliyor. E, bunu E, yapamayan birçok firma var. E, zaten bu arkada gördüğünüz visualizer görselini çok basittir. Bluetooth sektöründe, yani Bluetooth kısmında şifreyi O K M yapan herkes, her cihaz üreticisi datayı buna aktarır. Ama yaptığınız cihazın bilgisi o yazılıma uyuyor mu acaba? Hiç onu düşünen yok. Atıyor oradan bir data. Muhteremin zamanında bize yolladığı gradyometre gibi. O başka söylüyor. O oradaki başka bir şeye oynuyor. Yani ne bileyim, bir Ankara havasına halay çekmekten farkı kalmıyor yani. Ortaya çok sevimsiz görseller çıkıyor. Ee, daha dün de herhalde bir abimiz söylüyor, özellikle bir cihazı var elinde. Ee, diyor ben bir de Rover C almayı düşünüyorum. Dedim yap, paran çok herhalde, yap bakalım dedim. Hani cihazı çok güzel bir cihaz aslında. Kullanıcı, yani onu satıcılar, bir kere şunu söyleyeyim. E, satıcı kişi bilgiyi her zaman nedense çok saçma veriyor. E, işte onun bir otuz üç bin bilmem kaç değer görmesi lazımmış ki o değerli olması lazımmış. E, ya bunda kullandığınız sensör bir kere değerli metali göremiyor. Değerli metali göremiyor ve e, bir boşluk bilgisinin içerisinde bir şeyler araması gerektiğini bilmeyen satıcılar var. Niye? Çünkü onlar da adam ticaret peşinde. Adam hani bir konuda, bir alanda isim yapayım, bir başarımı ortaya koyayım gibi bir derdi yok adamın. Oradan alıyor, oraya veriyor. Kim dedi? Ahmet bana böyle söyledi. Sen ne yapacaksın? Ben de Mehmet'e öyle söyleyeceğim. Mehmet ne yapacak? Arazide üç bin küsürlük bir değer arayacak. Monsieur Katıksız'ın yaptığı gibi gidersiniz. Ee, umarım seyreder bu videoyu. Ee, burada on dört kilo altın var dersiniz. Ondan sonra bir açarsınız toprağı. on dört kilo dikenli tel yumağını alırsınız orada. Milleti de kendinize düşman edersiniz. Ee, o yani o kadar on dört kiloluk bir yoğunlukta dikenli tel paslanmış o tel yumağı size öyle yüksek bir değer verir toprakta. Ama dediğim gibi değerli metali arayacağınız bir e, rakam aralığı varsa lütfen o mavi eksilerin içerisinde arayın. Bu cihazda şükürler olsun bu değerli metali arazide yaptığınız çalışmalarda ekranında göreceksiniz. Şurada bir ekran bilgisi verdim. Özellikle gümüş yazdım buraya. Yazmadım yani, o ekranındaki bilgilerden bir tanesini buraya ben e, almak istedim. Gümüş olanı almak istedim. Ee, derinlik bilgisi tabii ki var gördüğünüz gibi. Ee, bunların daha fazla, daha geniş bilgilerini e, arazi ve test alanları çalışmasında inşallah sizinle e, karşılaştıracağım. Benden şimdilik bu kadar. E, bu cihazla birçok kişinin, özellikle bana o cihaz tavsiyesinde bulun diyen o kitlelerin e, Böyle kalbinde güzel bir yer edineceğime eminim. Arkamdan küfür ettirmeyeceğimden adım gibi eminim. Bu kadar söyleyeyim. Kendinize iyi bakın. Cihazın güzel sonuçlarıyla tekrar buluşmak üzere.